Özgür doğar, özgür yaşar. Kim buna karşı çıkar, yanlış yapar. Ayrımcılık yapmadan, hiç kimseyi susturmadan yaşamak hayata anlam katar. Ayrımcılık yapmadan, hiç kimseyi susturmadan yaşamak hayata anlam katar.
İnsan Hakları Şimdi programından iyi akşamlar. Bedensel, zihinsel, ruhsal, duyusal, sosyal, doğuştan ya da sonradan, yeteneklerinden çeşitli derecelerde yoksun olduğu için toplumsal hayata uyum sağlamada ve günlük gereksinimlerini karşılamada güçlük çekenlerle iç içe yaşıyoruz. Ama zaman zaman onları dışlıyoruz, engelliyoruz, hatta yok farz ediyoruz. Oysa ki hepimizin eksikleri var ve herkes aslında potansiyel bir engelli. Yarın başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Ancak bunu düşünemiyoruz ya da düşünmemeyi tercih ediyoruz. Peki engelli bireyler insan haklarından, vatandaşlık haklarından diğer bireyler kadar faydalanabiliyorlar mı? Onların yaşamını kolaylaştırmak çok mu zor? Bu akşam konumuz engelli hakları. TRT Genel Müdürlüğü ile Başbakanlık İnsan Hakları Başkanlığı ortak yapımı olarak hazırladığımız programımızda Türkiye nüfusunun %12'sini oluşturan engellilerimizin haklarını konuşacağız. Ama önce stüdyo konuklarımızı tanıyalım.
Bekir Köksal, 1972 Çorum doğumlu. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü bitirdikten sonra mahalli idareler ve yerinden yönetim bilim dalı alanında yüksek lisans yaptı. Çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında müfettişlik ve idarecilik görevlerinde bulunan Bekir Köksal, 2006-2010 yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Özürlüler Müdürlüğü görevinde bulundu. Halen Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığı görevini yürütüyor. Ayhan Metin 1967 Söğüt Bilecik doğumlu. Bir yaşında çocuk felcine yakalandı. Koltuk değnekleri ve ortez yardımıyla yürümeye başlayarak eğitimini sürdürdü. Erciyes Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra beden eğitimi ve spor anabilim dalında yüksek lisans çalışması yaptı. Türkiye'de özürlüler sporunda ilklere imza attı, öncülük etti. İstanbul'da çeşitli belediye başkanlıklarında basın ve halkla ilişkiler müdürlükleri görevlerinde bulunan danışmanlıklar yapan Ayhan Metin, halen Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığı'nda başkan yardımcısı olarak görev yapıyor.
Sevgili seyirciler, bir kez daha konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Bekir Bey, Ayhan Bey, az sonra sizinle sohbetimize başlayacağız ama önce hafta boyunca internet sitemizde ve Facebook sosyal paylaşım sitesinde yayınlamış olduğumuz bir spotumuz var. Sevgili seyirciler, bu spotu birlikte izleyelim, sonra stüdyomuza tekrar dönelim.
Konuşamayan çocuklar. Kuşların ötüşünü, rüzgarın hışırtısını duyamayan, duyamadığı için de şarkı söyleyemeyen çocuklarımız. Göremediği için renkleri, anlamakta güçlük çektiği için etrafında dönenleri
Murat Çolpan'ın doğuştan kolları ve bacakları yok.
Özürlülere sahip çıkılmasını istiyorum.
Murat kendisi için özel dikilen mayosu ve paletleriyle 50 metreyi 2 dakikada yüzüyor. Yüzme hızı kolları ve bacakları olmayan bir kişiye göre rekor sayılıyor. O şimdi Balçova Termal
Ve engel.